İnsanca yaşamanın imkanını bize üç şey sunuyor. Bir tanesi köklerimiz, yani tarihimiz ve hafızamız. İkincisi onu bugüne taşıyan araçlar. Nedir onlar? İşte hepimiz belli araçlarla dünyaya geliyoruz. Anne baba olmasa, aile olmasa, toplumun değerlerini aktaran mekanizmalar olmasa biz hayata tutunamayız. Üçüncüsü de bugünü bize tanıtan içerikler. Bakın, tarihsel olarak geçmişin bilgisi bugüne ışık tutamayabilir her zaman. Ya ne zaman bizim yolumuzu aydınlatır? Bugünün diline taşındığında, bugünün kültürüne yaşanabilir örneklerle aktarıldığında. Mesela Hazreti Adem çok iyi bir peygamberdi, iyi bir insandı. Hazreti Muhammed Aleyhisselam da öyleydi. Ancak onlar bugünün insanının anlayabileceği bir içerikle sunulduklarında bir anlam ifade ediyorlar. Öyle olmadıklarında bir tür arkeolojik bilgi gibi kalıyor. Belki bugün gençlerle yetişkinler arasında köprü oluşturması gereken tam bu. Yani o bilgiyi bugünün bilgisiyle buluşturup hayata katmak ve daha yaşanabilir kılmak durumundayız. Bu olmazsa evet, o kıymetli bir bilgi oluyor, orada kalıyor. Ancak bugünün gençleri sizler başka bilgilerden beslenip örnek alacağınız insanları bizim o büyük bilgelerimizden değil de bugünün popüler kültür ürünlerinden seçebiliyorsunuz. Yani bir dizi kahramanı, bir pop şarkıcısı veyahut da bir sosyal medya fenomeni bazen o bizim güçlü geleneksel kodlarımızı taşıyan büyük kişilerden daha kıymetli olabiliyor farkında olmadan.